Merhaba, ben Marie. on üç yaşındayım. Bu bile tam bana göre. on iki hala epey çocuksu, on dört ise bildiğiniz genç sayılır. on üç hiçbir şey değil. Sarışın değilim, esmer değilim. Ne çok akıllı ne de komiğim. Özel hiçbir yanım yok. Sıkıcı, gri bir fareyim ben. Ailemdeki herkesin bir özelliği var. Babam sportif biri ve maratondan maratona koşar. Annem hastaların sürekli peşinde olduğu, sevilen bir doktor. Küçük erkek kardeşim bile tüm cazibesi ve hazır cevaplılığıyla hemen göze çarpar. Sıkıcı ve vasat olan sadece benimdir. Bunu ilk kez en iyi arkadaşım Lia, değişim öğrencisi olarak Kanada'ya gittiğinde fark ettim. Lia benden sadece iki ev ötede oturur. Kendimi bildim bileli arkadaşız. Her gün okula birlikte gideriz ve okulun ilk gününden beri yan yana otururuz. Bendeki bu kriz Lia bensiz Kanada'ya gittiğinde başladı. Gitmeyi çok istemiştim ama ailem izin vermedi. Lia'nın başkaları için özel olup olmadığı hakkında hiçbir fikrim yok. Ama benim için kesinlikle öyle. Kendisi tanıdığım en cana yakın insandır. Onunlayken hiç bu kadar kötü, bu kadar önemsiz hissetmezdim. Bir anda otobüste ve okulda yanım bomboş kaldı. Rengim soluverdi. Aynaya baktığında görüyordum bunu. Ne yapacağımı hiç bilemez olmuştum. Normalde Lia ile birlikte izlediğim filmler tek başıma ilgimi çekmez hale geldi. Başkalarıyla sinemaya ya da buz patenine gittiğimde kendimi önemsiz hissediyordum. Çoğu zaman orada olmasam yokluğumu hissetmeyeceklerini düşünüyordum. Veya belki de zaten beni fark etmiyorlardı. Bunları düşünüp durdukça sınıfımda bir hiç olduğum konusunda daha da ikna oldum. Başka herkesin özel bir yanı var. Mesela Alex. Çok komiktir. Herkesi güldürür. Koşullar ne olursa olsun bir şaka gelir aklına. Kötü not aldığı zamanlarda bile. Hep neşelidir. Ya da bir peri kadar kırılgan ve narin görünen Clara. Tabii ki bale yapar ve süzülüyormuş gibi hareket eder. Tek bir bakışla bile oğlanların yüzünü kızartır. Bir gün okula gelmese hemen herkes fark eder. Ve herkes ona ödevleri göndermek için yarışa girer. Geçen hafta bana olanın tam tersi. Hastaydım ve bana ödevleri göndermek kimsenin aklına gelmedi. Ben de ödevleri sormak için iki sıra önümde oturan Sophie'yi aradım. Şaşırarak sordu bana. Sen bugün gelmemiş miydin? Fark etmemişti işte beni ve muhtemelen diğerlerinin çoğu için de öyleydi.
Ben kadar havalı olabilir miyim diye düşündüm. Havalı bir kıyafetle ve tek seferde en fazla üç kelime konuşarak bunu yapabilmeliyim ben de dedim. Genelde şöyle şeyler der. Diyorsun, cool cool veya okay bro. Ama sonunda bu kadar dikkat çekici bir tarzla sınıfa girmeye cesaret edemeyeceğimi anladım. Gece gündüz çalışırsam belki Eric kadar akıllı olabilirim diye düşündüm. Çocuk her şeyi biliyor. Kimyada bütün sınıfın beyni yanarken onunki daha yeni ısınmaya başlar. Olasılık hesaplarında gönüllü olarak parmak kaldıran tek kişi o ve muhtemelen dünyadaki tüm nehirleri, şehirleri ve dağları biliyor. İki hafta çalıştıktan sonra gözlerimin altında halkalar çıktı. Böylece asla ve asla Eric kadar akıllı olamayacağımı anladım. Sonra kendime sordum. Alicia kadar sıra dışı bir kız olmak için ne yapmam gerekir? Kocaman kara gözleri o kadar gizemli görünüyor ki. Kendine özgü bir tarzı var. Doğuştanmış gibi görünüyor. Gömleğinde tek bir tüy bulunmaz veya çatlak bir tırnağı olmaz. Sanat dersinden sonra ellerinde asla boya kalmaz. Bir an önce itiraf etmem gerekiyordu. Bir şey olmak için ne yaparsam yapayım olamıyorum. Tatilden kısa bir süre önce bana ve küçük erkek kardeşime bakmak için teyzem bize gelmişti. Annem ve babam o hafta sonu için bir tıp kongresine gitmişti. Teyzem yavaş yavaş da olsa benden bir şeyler çıkarabileceğini söyledi. Şiddetle karşı çıkmadığım için yeni bir tarz yaratma dediği şeyle işe başladı. Düzgünce ikiye ayırdıktan sonra saçlarımı fönledi ve bana makyaj yaptı. İşi bittiğinde şöyle dedi. Artık aynaya bakabilirsin. Dehşete kapıldım ve kendimi zor tanıdım. Böyle hayatta okula gidemezdim. Tıpkı kendi öğretmenim gibi <laughs> görünüyordum. Sonra yaz tatilinde en iyi arkadaşım Lia olmadan ilk kez bir yaz kampına gittim. Orada kimse beni tanımadığı için bir plan yapmıştım. Dikkat çekmek ve silik görünmemek istiyordum. Bunun için kendime güneş gözlüğü ve kıyafetimi güzelleştirecek birkaç parça bir şeyler daha aldım. En azından kamptayken gerçekten havalı ve biraz da gizem dolu olmaya karar vermiştim. Evde aynanın karşısına geçip pratik yaptım ve benim birkaç lafını ezberledim. Cehennem gibiydi. Kimse beni havalı veya gizemli bulmadı. Sanırım benim budala veya burnu havada olduğumu düşündüler. Ben'in diyorsun ya da cool cool gibi sözleri bana en fazla tuhaf bakışlar kazandırdı ve kimse benimle bir şey yapmak istemedi. Sporda bir takıma seçilen son kişiydim ve yemek yerken kimse yanıma oturmuyordu. Bir hafta sonra güneş gözlüğünü ve lafları sessizce bir kenara bıraktığımda işler düzelmeye başladı. Ama artık bana pek de güvenmiyorlardı. Bu kesinlikle hayatımın en kötü yaz kampıydı.
Tatilden sonra okul tekrar başladığında yan sınıfımdan Max otobüste yanıma oturdu. Muhtemelen otobüsteki tek boş koltuk yanımda olduğu için. Lia'nın nerede olduğunu sordu. Ve anne babalarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız ve hepsinin nasıl özel tipler olduğu hakkında konuştuk. Ondan sonra her gün otobüste birlikte oturduk ve kendimi biraz daha az yalnız ve biraz daha az sıkıcı hissetmeye başladım. Kendime Max'in özel bir yanı olup olmadığını sordum. Eric kadar akıllı, Alex kadar komik, ben kadar havalı, Alicia kadar ilgi çekici ve gizemli değildi. Ama bir şekilde sevimli biriydi. Halen çoğu zamanımı yalnız geçiriyor ama kendimi o kadar da kötü hissetmiyordum. Sınıfımdakilerden bazılarıyla bir şeyler yaptığımda onların benden daha ilgi çekici olduklarını düşünüyordum. Ama artık onlara çok da mesafeli değildim. Sonuçta o kadar vasat biri olsam benimle bir şeyler yapmazlardı. Lia'yı özlemiştim. Neler hissettiğim konusunda kimseyle konuşamıyordum. Ara sıra telefonlaştığımızda onunla bile. Bunun için o fazla uzaktaydı. Annem bir kez yine bana ne olduğunu sordu. Düşüncelerimi ona söyleyemezdim ve söylemek de istemiyordum. Lia'yı özlediğimi düşünüyordu ve bu doğruydu. Moralimin bozuk olmasının tek sebebinin bu olduğuna inanmasına izin verdim. Neyin eksikliğini hissettiğimi tam olarak nasıl anlayabilirdi ki? O hep bir şey olmuştu. Son derece akıllı, arkadaş canlısı ve sportif. Çocukken bile. Beni teselli etmek için Lia'nın dönmesine sadece on gün kaldığını söyledi. Sonunda Lia Kanada'dan döndü. Beni aradı ve sorunumun ne olduğunu, onunla neden bu kadar az konuştuğumu sordu. Kısa bir ziyaret için uğradığında ona yaşadığım krizden ve kendimde özel hiçbir şey bulamadığımdan, çok kötü hissettiğimden bahsettim. Lia beni ne kadar çok sevdiğini ve gürültülü Alex ve narin Clara'nın sinirlerini ne kadar çok bozduğunu söyledi. Şöyle dedi: "Sen benim her konuda tamamen normal bir şekilde konuşabileceğim tek kişisin. Sürekli ön plana çıkmaya çalışmıyorsun. Seninleyken her şeyin havalı veya komik olması gerekmiyor. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Çünkü sen, sen gibisin." Anında daha iyi hissettim ve Kanada'daki günlerine dair her şeyi öğrenmek istedim. Bir sonraki sefer Lia doktorda olduğu için otobüste Max'le birlikte yalnız oturduğumuzda ona Lia ile olan konuşmamızdan bahsettim. Güldü ve onun da genelde böyle hissettiğini söyledi. Süper sportif, inanılmaz komik veya havalı olanların yanında kimi zaman nasıl hissettiğinden bahsetti ve daha çok ona benzeyen kişilerle birlikte olmayı tercih ettiğinden. Senin gibi dedi. Seninle çok daha rahat konuşabiliyorum. Sadece sporla ilgili bitmek bilmeyen sohbetler etmeden ya da sınıfımdaki bazıları gibi havalı sözler söylemeden diye ekledi. Lia, Max ve ben üç iyi arkadaş olduk. Sık sık özel olmak ve ileride daha çok nasıl kişiler olacağımız hakkında konuştuk.
Birlikte çok vakit geçiriyor ve kimi zaman sıra dışı bir şeyler yapmak konusunda birbirimize cesaret veriyoruz. Ama her seferinde bunu gerçekten istiyor muyuz yoksa bizi özel kılacağını mı umuyoruz diye kendimize soruyoruz. Bazen de dondurma yemeye gidiyor ve bu esnada özel insanları izliyoruz. Hemfikir olduğumuz bir şey var. Sürekli bu kadar özel olmak hayli zahmetli olmalı.